Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Big Bass Splash oynuyorum. Kasamda ne kadar var? kırk beş bin T L var. Bakalım kasamı katlayabilecek miyim? Hemen şöyle ne yapalım, on beş bin T L'lik bonusla yüksek bir bonus bence bu kasaya göre başlayalım. Ama oyuna geçmeden önce lütfen şuradan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. üçten fazla gelmiyor yine her zamanki gibi. Hadi bakalım. Tut balık abi, balık tut. Nice abi, tamam. Devam et. Güzel. Abi en sevdiğim balık bu işte ya. İkinci seviyeden başlıyoruz. Çok güzel. Nice. Tutmaya devam ediyor. Tutmaya devam ediyor Hasancık. Nice abi be. Ananı sikim senin. At onu da al. İki spin. İki spin al amına koyayım. Hassiktir. Full çektik abi. Full çektik. Çok iyi. Bakalım kazancımız ne kadar olacak. Umarım kazancımız da güzel olur. Güzel başlıyoruz. Haydi bakalım. Bir de bir yapalım. Yapmıyoruz. İkide bir yapalım. Üçte bir yapalım abi. Ananı sikim gelmiyor bak. Tamam geldi. Güzel abi. Güzel. Hadi. Üç tane daha ihtiyacım var ya. Gelsene şuraya be. Abi. Ananı sikim senin ya. Harbiden ananı sikim yani. Orospu çocuğu ya. Sadece abi bir kere geldi. Bir kere geldi sadece. Böyle bir şey olabilir mi ya? altı bin T L para verdi ya. Anasını siktiğim be. Boş atacak abi. Ben Hasan'ımı tanıyorum. Okey. Güzel abi.
Güzelsin. Bir tane daha gelirse abi uzatacağız. Hadi yavrum. Haydi Hasan'ım. Kara Hasan geldin şuraya. Güzelsin yavrum. Devam et abi. Ah be, buraya gelsen güzel olurdu bak. Tamam, bitti. Böyle kapatıyoruz burayı. Neyse, devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle hadi bakalım. ikideyiz. Geldi Hasan şuraya. Tamam. altı yüz. Gel abi. Nice abi. Dinamit de geldi. Patlat bakalım. Şöyle üç yüz, üç yüz, beş yüz, üç yüz, üç yüz diyoruz. Şöyle toplamda ne kadar alıyoruz? beş bin dört yüz T L alıyoruz. İyi abi. Şu an money back yaptık. Umarım uzatırız abi. Şöyle ona kadar gitsek çok güzel olur. Bir tane daha ihtiyacım var. Lütfen gel abi. Geldi, tamam. Nice. iki tane geldi. Çok güzel. Çok güzelsin be. İşte bu abi. İşte bu. ona kadar yolumuz var. Çok güzel para kazanacağız. Öyle umuyorum. Hadi bakalım. Gel yavrum. Şöyle şimdi üçe geçtik. Anasını gel ya, tamam. Şöyle iki tane daha gelirse çok güzel olur abi. Gel lütfen, gel ya. Lütfen be. Gel ya. Bir kere de gel be. Zorlama beni abi ya. Ananı sikim senin be. Orospu çocuğu. Neyse, yirmi dört bin T L aldık. Kasam şu an kırk yedi bin T L.